Herkese selam arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Toca Life World videosu çekiyorum. Ama ne videosu çekiyorum bu sefer gerçekten çok farklı bir içerikteyim sizlerle arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte e, Toca Life World'de e, şey çekiyorum. <laughs> Unuttum, ne çekiyorum, şaka yaptım arkadaşlar ya. Neyse arkadaşlar, konumuza girelim. Bugün sizlerle birlikte te- temizlik vlog çekiyorum arkadaşlar. Yani Toca Life World'da en farklı içerik olabilir şu anda. Yani ben normalde hiç görmedim kimsede temizlik vlog ama ben yani görmekten değil de yani onun dışında kendim yapmak isterim. Yani farklı bir içerik olsun diye arkadaşlar Toca Life World videolarımda yoktu. O yüzden ben de yapmak istedim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi hala annemlerdeyim arkadaşlar. Ee, arkadaşlar annem yani annemin evini temizleyeceğiz arkadaşlar. Ee, eğer yani bilmiyorum yani artık benim e, eğer e, yani evime de çekebiliriz, onu da bilmiyorum. Eğer bu videoya da like fazla gelebilirse onu da çekebiliriz. Ee, arkadaşlar şimdi öncelikle ben bu bir üstümü değiştireyim. Yani <laughs> niye böyle bir üst giydim ki bilmiyorum. Hani o kadar temizliğe bu üst yakışmaz yani. Temizlik yapacağım için böyle bir üst seçiyorum arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar hemen buradan çıkalım. Annemizin yanına gidelim. Günaydın anne, günaydın kızım. Arkadaşlar bu arada biz kahvaltımızı yaptık. Sonra videoyu başlattık arkadaşlar. Evet anne, şimdi biz ne yapıyoruz? Nereden başlıyoruz? Önce bir e, banyoya gidelim bir kızım. Tamam anne. Evet arkadaşlar şimdi gidiyoruz. Oha! Arkadaşlar bu arada annem bilerek dün e, getirdi yani böyle temizlik eşyalarımızı. Yani şey olmasın diye. Temizlik eşyalarımız hemen size göstereyim. Normalde biz biz <laughs> e, şöyle üst katımızda hemen şöyle aşağı aşağı mı? Üst katımızda ha, üst katımızda arkadaşlar orada bir e, şey var. De, depo diye bir yer var arkadaşlar. Orada normalde temizlikler yani temizlik eşyalar ama annem dün biz getirdik arkadaşlar. Getirmiş yani arkadaşlar annem. Şimdi bence ben bu kamerayı bir yere sabitleyeyim. Anne önce nereden başlayalım? Önce sizin odanızdan başlayalım. Çünkü hani ilk buraya gidiyoruz ya. Tamam, kamerayı hemen şuraya sabitleyeyim arkadaşlar. Sabitleme diyorum ama şey yapıyorum. Ama orada kalsın yatağın üstünde. Şimdi anne, öncelikle ben senin bir bu bunu alayım. Makyaj masanı şey yapayım. Bu arada Muhammed de burada arkadaşlar. Hemen yanımda video çekiyorum. Onun sesi de gelebilir. Anne sen istersen böyle bu buraları sil böyle. Ben de makyaj masamı düzelteyim. Tamam kızım. Arkadaşlar şimdi hemen e, biz başlayalım arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi biz bitirdik burayı. Arkadaşlar burada üst katımıza, yani alt katımıza sesler gelebilir. Çünkü onların köpeği falan da var arkadaşlar. O yüzden sesler gelebilir yani. Ee, arkadaşlar hemen bunu ben şu köşeye bırakıyorum. Hemen ben yerleri sileyim bence anne. Tamam kızım, ben de o zaman e, süpüreyim. Tamam ben kızım. Yok bir dakika dur. Karıştı. Durun. Şimdi biz bölüşelim bence. Sen şöyle bir dakika. Gel ben sana göstereyim bir dakika. Bak onu al. Sen mutfağı yap. Ee, bir de benim odamı buraları yap. Tamam mı? <laughs> Ben niye bu kadar azaldım? Neyse sen istersen burayı yap. Bir de burayı yap yeterli. Tamam kızım. Tamam. Sen yap annem. Tamam. Arkadaşlar şimdi annem yapana kadar ben de ne yapacağımıza bakalım. Evet ben de tabii ki bunu yapmayacaktım doğru. Şimdi hemen böyle yerleri siliyorum. Bu arada arkadaşlar bu serilerin devamlı gelmesini istiyorsanız tabii ki de kanalıma abone olup like atın. Bu arada arkadaşlar temizlikten sonra biz buraya bir şeyler koyacağız arkadaşlar. Depodan getireceğiz yine. Bizim yarısının, evin yarısının depoda yani şey eşyalar arkadaşlar. Buraya oturmalık şeyler e, getireceğiz böyle balkona arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar ben annem gülde fazla kalıyorum size yani biliyorsunuz. Anneler yani annemi fazla e, özlediğim için fazla kalıyorum arkadaşlar. Çünkü gerçekten bence annem gülde fazla kalmam gerekiyor arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi hemen şey yapalım. Bu arada daha yeni Muhammed Brawl Stars oynuyordu. Coştu arkadaşlar. Neyse arkadaşlar. Şimdi ben de bitirdim herhalde arkadaşlar. Şimdi böyle bir şey yapalım. Banyoyu da yapayım. Ayak sesini duydunuz mu? Gerçekten resmen bu alt katta ne kadar ses geliyor ya. Gördünüz mü? Sesi bakın. Neyse arkadaşlar ben çok yoruldum. Bir dakika ben kendime bir kahve yapayım ya. Görüyor, duyuyor musunuz sesi? Bir su içeyim sonra şey yapayım. Kahve yapayım. Gerçekten resmen ses geliyor. Resmen bir dakika. Bitirmişim her şeyi. Allah aşkına. <laughs> Bu arada ben hastayım diye birazcık sıcak su yani onu da alacağım. Şimdi de burada burada oturayım. Evet, durumları da alayım.
Evet, şimdi biraz dinlemek herhalde bizim de hakkımız. Bu arada annem günün odasında halı yok. Buranın son halini de size göstereceğiz arkadaşlar. Merak etmeyin yani. İkisini de aynı anda nasıl içiyorsun sen neyse. Of of, gerçekten çok yoruldum ya. Yani sonra duş falan da alacağım arkadaşlar. Yoksa yani bir dakika, şimdi bu makineyi de çalışayım. Robot süpürgeyi temizlesin artık yani. Onu da o yapsın yani. Sabahtan beri çalışıyorum. Durun. Bunu alayım biraz da buraları süper, süpersin. <laughs> Dur şimdi annemin yanına gideyim bakayım yapmış mı? Kızım. Kızım ben bitirdim. Bitirdim anne, tam da ben de geliyordum senin yanına. Hı. Ee, şimdi ben bir bu kamerayla iş bitti mi? Yaptı yani şey. Ay yok ya daha arkadaşlar buraları da sileceğiz. Tamam o zaman anne ben silerim. Sen kendine biraz otur dinlen. Zaten ben de biraz dinlendim kendime. Sen de dinlen. O robot süpürgeyi de getir. Kendi odanıza siz koyun. Sizin odayı da biraz süpürsün. Sen kendine otur dinlen, ben sana bir kahve yapayım. Arkadaşlar durun, anneme bir kahve yapayım. Çünkü o da yoruldu. Ben dinlendim yani biraz. O yine dinlemedi. Anne sen al bir bardak su iç. Evet şimdi kahvesini yapalım. Tamamdır. Al annem. Sıcak su, sen hasta değilsin anne o zaman. Tamam kızım tamam. Ee, arkadaşlar şimdi şey yapalım. Hemen bu kovamızı alalım. Burayı da sabitleyelim. Ocağın yani ocak tehlikeli olduğu için hemen şuraya mı sabitleyeyim? Şuraya sabitleyelim işte. Arkadaşlar burada hemen size bir şey göstereceğim. Bakın. Annemlerin evi bina olduğu için köpek sesi falan geliyor. O yüzden hiç rahatsız olmayın bence. Şimdi buraları silelim. Evet arkadaşlar ben cidden çok ama çok ama çok ama yoruldum. Yani anlatamam ne için yoruldum. Bir dakika. Buraya odama götüreyim bunu da. Bir dakika götürelim. Ah ah. Yani. Anne versen bana onu. Tamam kızım.
Arkadaşlar ben dediğim gibi yine çok yoruldum. Yani ne için bu kadar yoruldum? Biraz oturayım ben. Ee, arkadaşlar ne için bu kadar çok yoruldum biliyor musunuz? Yani o kadar bakın böyle sildi, yani sildik böyle duvarları falan sildik yerleri. Yani robot onu, süpürge onu yaptı. Yine saymıyorum onu, yerleri sildik arkadaşlar. Gerçekten annemin makyaj masası falan sildik. Daha hala balkona arkadaşlar, durun size göstereyim. Daha size dediğim gibi hala buraya eşyalar getireceğiz arkadaşlar. Hala annem yine bir halı herhalde yeni almış e, odalarını arkadaşlar. E, babamla annem getirecek, getireceğiz arkadaşlar ve bir dakika. Benim bu odam yani bu kadar büyük yani. İşte onu da yani çekmeyeceğim arkadaşlar. Yani diğer temizlikleri de ne için hani odam o kadar büyük olduğu için zaten yatağı falan da düz. Ee, arkadaşlar şimdi ben, biz hemen o eşyaları getirelim. Bence biz yerleştirelim artık arkadaşlar. Biz şu an e, annemle hemen taşıyıp bu e, mutfağa getireceğiz arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi hemen getiriyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi biz getirdik. Size hemen tanıtayım. Bu şekilde iki tane böyle sünger koltuk. Bunları biz balkona taşıyacağız arkadaşlar. Bu şekilde böyle bir lamba. Yani bilmiyorum, onu da getirmek istedik köşe falan. Böyle bir küçük lamba arkadaşlar. Onu da balkona koy. Mesela hani e, küçük lambalar yani balkona koyulacak. Biz yani bulamadığımız için işte onu koyduk. Ve bu şekilde de arkadaşlar yine oturabileceğimiz bir şey. Yani bir oturacak gibi bir şey getirdik. Ve böyle annem de böyle bir halı almışlar. Bence gerçekten halı seçimleri çok güzel. Hatta girişteki bu halı, küçük halı ile e, bu büyük halı resmen aynı. Ay nereye uçuyorum ben? Resmen aynı işte arkadaşlar. Şimdi hemen biz bunları yani balkona dekorte edelim ve son halini size göstereyim arkadaşlar. Evet arkadaşlar şimdi biz şey yaptık. Annemle sizlere tanıtalım. Gerçekten ben bu alt katı artık bir de üst katı falan şikayet edeceğim yani artık arkadaşlar e, dayanamıyoruz bu seslere karşı. E, neyse arkadaşlar işte e, annemle e, bu şekilde biz halıyı serdik arkadaşlar. Ve balkonumuzu da bu şekilde yaptık arkadaşlar. Balkonumuz bence yani küçük olabilir, yani küçük olduğu için de böyle bu kadar şey getirdik. Işıklar bu şekilde arkadaşlar böyle. Burada oturuyoruz. Mesela Mine biz olduğumuz için mesela böyle oturacağız. Babam de e, bir, mesela annem ile babam burada böyle oturuyor. Biz de burada böyle oturuyoruz arkadaşlar. E, arkadaşlar bu şekilde. Şimdi biz Annemle birazcık dinleneceğiz. Ama öncelikle ben bir duş alayım. Annem kendi uyusun isterse. Anne istersen sen kendi uyu, ben bir duş falan alayım. Sonra bir kapatayım artık kamerayı. Tamam kızım sen bilirsin. Ben şimdi uyumaya gidiyorum. Hadi görüşürüz. Arkadaşlar annem şimdi uyumaya gitti. Ben de e, şimdi hemen bir duşumu alayım artık. Kapatayım arkadaşlar. Evet, şimdi ben duşumu aldım. Bir dakika bunları da koyayım yani. <laughs> Duş alırken her şeyi şey yapmam peki. Bir dakika yüzümü de falan sileyim. Çünkü yüzüm ıslandı biraz. Bunları kapatayım arkadaşlar. Birazcık da bakım yani. Bakım yapmayalım. Bakım hiç yapmayalım mı? Bu arada Mine yok arkadaşlar. Yani ilk başta söylemeyi unuttum. Mine yani dışarıya çıktı biraz arkadaşlar. Ama Mine'nin yeri bence çok belli ya. Hep videolarımda vardı ya. Ama bu <laughs> videomda falan yok. Ben bu arada Mine'yi gerçekten çok seviyorum arkadaşlar. Yani resmen bir arkadaşım gibi. O kadar seviyorum ki yani onu arkadaşlar. Neyse odamıza gidelim. Ben bir bunlardan şey yapayım yani artık. Bu da hala çalışıyor. Bunu da yerine götüreyim. Sonra geliriz bir e, şey yapalım. Kendimize üstümüzü falan değiştirelim. Artık kapatayım arkadaşlar kamerayı. Evet, bu arada bu temizlik eşyalarını yine depoya götüreceğiz biz arkadaşlar videodan sonra falan. Götürürüz işte bir ara. Bir de ben bunları da alayım. Odama giderken şey yaparız, bir dakika dur. Tamamdır şimdi. Durun ben bir bunları yerleştireyim. Burada oturayım. Gerçekten size bir şey göstereceğim. Bu tam böyle gezmelik mesela, böyle hava, yani çok havalı bir gözlükler değil mi benim gözlüklerim? Çünkü ben öyle şey yapıyorum. Yani bunu makineye tabii yani kuru temizlemeye falan göndereceğiz. Çünkü o kadar iş yaptım yani. Bu da artık kirlenmiş olmalı. Hemen şu burada bulunsun yani, unutmayayım. Anneme veririm arkadaşlar. Evet, bence bu kadar bakım yeterli. Şunları buraya bırakalım. Ee, şimdi hemen kendimize bir kıyafet seçelim. Şimdi ben böyle kendime uygun böyle bir ev için kıyafet bir seçeceğim. Ev için de giyebileceğim. Yok, bu olmaz tabii ki de. Bunu seçeceğim arkadaşlar. Niye bunu seçeceğim? Çünkü yani bu hem gecelik de için olabiliyor. Hemen bu e, bornoz, bornozumuzu hemen gidelim banyoya bırakalım. Gelelim.
Annem de yapmış. <laughs> Anne bismillah. <laughs> Bu, bu kapılar da. Sesi duydunuz mu? Valla ben iniyorum. Ben iniyorum arkadaşlar. Üzgünüm ama ben iniyorum. Resmen ona şikayet etmem. Bay bay arkadaşlar. Allah Allah ya, yine ses çıkıyor. Arkadaşlar daha yeni gittim. Gerçekten artık söyledim. Ne için söylüyorum biliyor musunuz? Bakın hala resmen inadıma yapıyorlar ya. Resmen bakın ben o kadar falan söyledim dedim. Yapmayın, rahatsız oluyoruz. Gerçekten gittim yani konuştum arkadaşlar. Yani bunda hiç şey yapacak bir durum yok yani. Biz yani ben dayanamıyorum böyle seslere falan arkadaşlar yani. <laughs> Ne yapayım yani, dayanamıyorum. Neyse arkadaşlar, bu videonun da sonuna geldik arkadaşlar. Yani temizlik yaptık, bakım yani yani bakım değil yani işte duş falan aldık arkadaşlar. Yeni e, size zaten balkonu nasıl dekore ettiğimi gösterdik arkadaşlar. E, bu videonun da sonuna geldik arkadaşlar. Bu arada Brawl Stars videosu gelecek, merak etmeyin. Ben çekeceğim onu. Size hemen atacağım yani. E, ama böyle arkadaşlar Brawl Stars'ı yani orada açıklamalar da falan olacak arkadaşlar. Merak etmeyin. Yani Brawl Stars şu anlık bir günde yükledim. Ee, bir günde yükledim. Yani on altı karakterim var. Ee, ama bir gün yani bir günde geçebilir arkadaşlar. Brawl Stars'ı atacağım yani. O yüzden geçebilir arkadaşlar. Neyse, hepinizi çok seviyorum. Kanalıma abone olup destek al olmayı unutmayın arkadaşlar. Çünkü gerçekten o kadar videoları montajlama yapıyorum. Yani o kadar edit falan yapıyorum. O kadar çekiyoruz sizin için. Yani beğeni almasını sağlıyoruz. Yani alması sağlamak için elimizden geleni yapıyoruz arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, dediğim gibi bu videonun da sonuna geldik. Kanalıma abone olup like atarsanız sevinirim. Hepinizi çok seviyorum. Hoşçakalın. Bay bay.